Yıldır kullandığı ve Peygamber Efendimizin de sık sık kullandığı kına.
Hı hı.
Kınaya döndük.
Kına.
<laughs> Kına, evet.
Kına yakmaya başladınız saçınıza. Fayda sağladı mı İbrahim Bey?
Bu siyah kına ve kahverengi bir kınanın karışımı.
Hı. Yani Hint kınasıyla normal kınanın karışımı mıdır bu?
Evet. Kına, normal bildiğimiz kına.
Hı hı.
Piyasadaki satılan bütün kimyasal ilaçlardan, boyalardan daha etkili ve yan tesiri yok. Saçı korur, saç derisini korur, kaşıntıyı saç diplerinde temizler, arıtır, yara oluşmasını önler, kepek oluşmasını önler.
Hı hı. Birçok soruna fayda sağlıyor kına. Ama kınada en çok sıkıntı yaratan bir şey var ki beyaz saçımız varsa kırmızı, böyle garip bir kırmızılık bırakır kına.
Art. Art. Yok, siyah kına da olmaz bu problem.
Siyah kına da olmuyor.
Siyah kına da olmaz. Kına, bu saçla sürekli soruyorlar. Onun için bu kadar açıklayayım. <laughs> Vatandaş bilerek veya bilmeyerek, isteyerek veya istemeyerek Avrupa'dan, Amerika'dan gelen saç boyalarını kullanırlarsa başlarına daha büyük problemler açarlar.
Evet, çok fazla arttı son günlerde saç dökülmesi, saç kıranlar,
Ben denedim. Evet, yani saçlarınız tekrar siyahlaşır, orijinalleşir vesaire diyorlar. Hepsi hikaye, artı kanserojen. Yan tesiri çok büyük.
artı kanserojen, o en kötüsü zaten.
En kötüsü tabii çok çok tehlikeli olduğu için biz erken uyardı bir doktor sağ olsun dostumuz ve böylece orijinale, doğaya döndük.
Doğaya döndünüz. Siz ne tavsiye ediyorsunuz?
Normal kına, Hint kınası veya Türk kınası, siyah kına,
Normal kına yakılsın. Saç kırana da iyi gelir mi?
yok, o saç kıran ayrı. Şimdi saç diplerini besleyen kılcal damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme olursa,
Hı hı.
yeterince vitamin, mineral, enzim akışı olmazsa, saç diplerine bakteri, virüs ve mantarlar kısa sürede problemler yaratır. Saç kırana sebep olur.
Evet, aslında bildiğimiz bir yanlış var ki İbrahim Bey, o da şu, saçımızdaki dökülmeler, saçımızla ilgili sorunlar sadece saç köklerimizle alakalı sanıyoruz ama aslında tüm vücudumuzla alakalı bir durum.
Bağırsaklarında problem, bağışıklık sistemi çökenlerde olur saç kıran.
Beslenmemizle de alakalı. Evet.
Mesela İzmir'den Niyazi diye bir genç, lise öğrencisi, beni aradı.
Hı hı.
Liseye gidiyor. Saçında tam 28 tane metal para büyüklüğünde böyle böyle delikler, delik gibi, yani uzaktan baktığında sanki ekstra tabii.
Saç kıran değil mi o? Çok kötü. Delikanlı bir de.
Yani berber sanki buraya birisi yapmış gibi, ekstra yapmış gibi.
Hı hı.
28 tane metal para büyüklüğünde delikle böyle büyük, irili ufaklı genç okula gidemiyor utandığından, okulda alay ediyorlar vesaire.
28 tane. Yani sosyal hayattan kopuyor aslında.
Evet, sarımsak sürmüş.
Saç deyip geçiyoruz ama.
Evet, berbere gitmiş, berber kazımış, bir şeyler sürmüş vesaire.
Hı hı.
Hiçbir şey fayda etmemiş. Beni aradı, dedim ki tedavi ederiz fakat sabredeceksin. 3 ila 4 ay.
Sabır lazım öncelikle. Hı hı.
3 ila 4 ay sabredebilirsen tedavi ederiz dedim.
Sabrederim, sabrederim, tamam. Bir ay kullandı, etkisi olmuyordu. 2 ay kullandı, etkisi olmuyor. Üçüncü ay sonunda dedi ki böyle şeftali tüyü gibi tüyler çıkmaya başladı yavaş yavaş.
Çıkmaya başladı.
Dedim sabret, tamam artık yavaş yavaş düzeliyor. Dördüncü ayın sonunda fırça gibi saçlar oldu.
Çok güzel.
Yavaş yavaş canlandı. Almanya'dan bir dostum da adamcağız pala bıyık böyle. Sabah kalkıyor ki bıyığının yarısı düşmüş.
Yarısı düşmüş.
<laughs> Yarısı yok.
O da ne diyorlar? Bıyık kıran, sakal kıran diyorlar.
Bıyık kıran. <laughs> Sakal kıran, bıyık kıran.
Evet.
Bunun da pala bıyık, bıyığın yarısı yok.
Erkekler için çok ciddi bir sorun bu. Yarısı yok.
Burası böyle beyazlaşmış. Tabii Almanya'da doktor doktor gidiyor. Verdik. Her doktor bir ilaç yazıyor. Her doktor bir ilaç yazıyor.
Ayrı bir ilaç. Daha da kötü yapabiliyor.
Adamcağız kortizonlu ilaçlar kullanmaktan vesaire daha kötü olmuş. Yani hafızanın, yani unutkanlık başlamış vesaire.
Çok kötü.
Dedi ki ya herkese bir çözüm üretiyorsun, bana bir şey söyle. Dedim problem değil. Problemin kaynağı bağırsaklar. Aşırı ilaç kullanmaktan, kimyasal ilaç kullanmaktan bağırsakları çökmüş.
Maalesef. Maalesef.
Tedavi ederiz değil mi? Ben ona
Evet, ne tavsiye ettiniz hocam?
aloe vera jel, iksir, damar çayı, enfeksiyon çayı.
Hı hı. Nedir? Tek tek koyabilir miyiz hocam?
Aloe vera jel, aloe vera jel,
Birincisi aloe vera jel. İksir dediniz bir de.
İksir,
İksir içeriği nedir bunların? Aloe vera jeli biliyoruz ama yine kısaca bahsedelim ondan.
iksir, evet. İksir, limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytin yaprağı gibi 19 çeşit bitki içerir.
Hı hı.
Bütün damarları açar. İsterse saç dibindeki damarlar kılcal damarlar olsun, ister gözdeki damarlar kılcal damarlar, isterse iç kulağın içerisindeki salyangozun içindeki tüysüz hücreleri besleyen kıldan ince damarlar olsun.
Hı hı.
Bütün damarları açar. İksirin özelliği bu.
Bütün damarları açar. Aloe vera jelle ilgili de ben izlemeyen izleyicilerimiz için söylemek istiyorum. İlk kez doğal üretilmiştir aloe vera jel İbrahim Gökçek tarafından doğal olarak.
Evet, evet, doğru. Bu aloe vera isimli bitkiden ürettik. Aloe vera'yı üreten doğal olarak.
Doğal olarak işlendi. Hiçbir faydasını kaybetmeden işlendi.
Evet, etkinliğini kaybediyor. Şimdi Amerika ve Avrupa'nın birçok ülkesinde aloe vera jel üretiliyor. Bunun içerisinde bir sıvı var ve bu sıvının içerisinde, bu yaprağın içerisindeki sıvı da aloe vera jel de, evet, süngerimsi yapışkan bir sıvı böyle.
Hı hı. Akışkan, yapışkan bir sıvı. Hı hı.
Bunda 22 çeşit amino asit, 15 çeşit vitamin, 12 çeşit enzim, yani binlerce etken madde var.
Hı hı. Çok fazla etken madde var. Peki hocam iksir dedik, aloe vera jel dedik. Sonrasında neler vardı? Neler tavsiye ettiniz?
Özel bir çay, kalp damar çayı.
Çay burada mıdır?
Evet, karışım, özel bir karışım.
Göster. Evet.
Artı enfeksiyon çayı.
Enfeksiyon çayı. Bu dördünü tavsiye ettiniz hastanıza.
Şimdi evet, vatandaş 3 ay kullandıktan sonra bıyıkları tekrar yerine geldi, normala <laughs> bıyık kıran kurtuldu.
Tekrar çıkmaya başladı. Çok güzel hocam. Gerçekten Allah razı olsun. İçten söylenebilecek bir fayda sağlamışsınız hastalarınıza.
Evet tabii, elhamdülillah. Askerliğini komando olarak yapan Mehmet diye bir genç.
Hı hı.
Bizim bere taktığı için ve askerlikte saçına bakamadığı için dağda taşta yaşıyor. Saçları dökülmüş geldi. İmalatta çalışıyor bizde. Saçı çok zayıf. Üst tarafı adeta dökülmüş. Yaşlı bir beyefendi gibi.
Hı hı.
Genç olmasına rağmen 22-23 yaşlarında sanki 50 yaşında gibi saçların üstü dökülmüş. Buna bir çare var mı abi dedi. Dedim ki imalattasın zaten. İksir, tonik, aloe vera jel iç. <laughs> Deniyorsun.
İç, kullan hepsini.
Kontrol et, kontrol et.
<laughs>
3-4 ay kullandı. Saçları fırça gibi oldu.
Fırça gibi oldu.
Allah senden razı olsun dedim.
Çok güzel. Bu gerçekten hanımları ve beyleri yakından ilgilendiren bir konu. Çünkü dediğim gibi az önce de saçlarımız en güçlü silahımızdır biz kadınlar olarak ama artık erkeklerin de öyle. Benim erkek kardeşimde bir saç sorunu var. Çocuğun dediği şey şu, otobüste oturamıyorum.
Evet.
İnsanlar bana tepeden bakacaklar diye.
Evet.
Çok yakışıklı bir çocuk fakat saç sorunu olduğu için, kel değil, saçları seyrek olduğu için özgüvenini kaybetmiş durumda.
Güçlendirir saçları. Şimdi bir hanımefendi bize geldi. Saçında böyle irili ufaklı mercimek büyüklüğünde veya nohut büyüklüğünde, fındık büyüklüğünde irili ufaklı saçında dağınık olarak 5-6 tane saç kıran değil, alopesi areata, saç dökülmesi var.
Hı hı. Saç kıran. Saç dökülmesi.
Bu gözükmesin diye saçını kısaltamıyor, sürekli uzun tutuyor.
Hı hı.
Dedi ki bunun da çaresi var mı? Alopesi areata'nın normal olarak eğer ki tedavi edilmese zamanında vücudundaki bütün kıl, tüy her şey dökülür. Tedavisi imkansızlaşır artık.
O kadar kötü bir rahatsızlık.
Çok kötü. Alopesi areata yani bütün saç dökülür.
Hı hı.
Dedim tedavi ederiz inşallah. Deneyelim. Denedik. 6 hafta sonra normala döndü. 6 hafta.
Normale döndü, kurtuldular. Çok sağ olun hocam. Bu kürle ilgili de bilgi almak isteyen izleyicilerimize telefon numaramızı bir hatırlatalım. Call center arkadaşlarımızdan da yardım alabilirler. Detaylı bilgiyi onlardan da alabilirler. Evet sevgili izleyiciler, şu an ekranda yazan numaralardan 212 621 21 65 ve 66 numaradan saçlarınızla ilgili tüm sorularınıza cevap alabilirsiniz. Size yardımcı olacaklardır.
Evet.
Evet hocam, sinüzite geçelim şimdi de. Sinüzit de çok ciddi bir sorun. Özellikle kış aylarında, yazın da oluyor bu ağrısı, sızısı, sıkıntısı ama kışın çok daha fazla oluyor.
Evet.
Duş alıp çıktığımız zaman ciddi bir sorun yani.
Evet. Üşütürse tabii tedavi edilmez.
Gözlerimiz çıkacak gibi ağrılar oluyor başımızda. Bu sinüzit nedir hocam? Tedavisi nasıldır? Kısaca bundan da bahsedelim mi?
Sinüzit alın boşluğu, çene boşluğu, burun boşluğu.
Hı hı.
3 boşlukta mukozanın iltihaplanması.
Evet.
Buna bakteri, virüs veya mantarlar sebep olabilir.
Hı hı.
Bağışıklık sisteminin zayıflamasına kaynaklanan bir durum. Frankfurt'ta bir hanımefendi Yugoslav asıllı.
Evet.
4 defa ameliyat olmuş sinüzitten.
Sinüzitten. Tekrarlama olasılığı var bir de hocam. Ameliyat olduktan sonra tekrarlıyor.
6 ayda bir bağışıklık sistemi zayıfladığı için bakteri, virüs ve mantarlarla mücadele edemiyor.
Evet. Kesin çözümü yok mudur hocam sinüzitten kurtulmanın?
6 ayda bir ameliyat o. Kurtulur tabii.
Nedir?
İksir, aloe vera jel, sinüzit çayı, özel bir çayımız var.
Özel bir çay. Çayı çıkarabilir miyiz hocam buradaysa?
Bu özel bir karışım.
Özel, siz bunu kişiye göre mi hazırlıyorsunuz?
Sinüzit çayı özel bir çay, özel bir karışım.
Hı hı.
İksir, aloe vera jel, sinüzit çayı. Fakat bu tür rahatsızlığı olanlara mutlaka bağırsağında problem vardır.
Mutlaka. Önce aloe vera jel kullanması gerekiyor ki bağırsaktaki problem ortadan kalksın, mantarlar ortadan kalksın.
Evet, aloe vera jel, iksir. Bağırsakları temizlesin. İksirse bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Hı hı.
Virüse karşı. En ağır virüsü dahi yok edici özelliğe sahip.
Evet.
En ağır. Mesela mazı denen bir bitki var.
Hı hı.
Bu bir iğne yapraklı bir ağaç. Çam türlerinden.
Mazı.
Mazı. Ama mazının birçok türü var. Türk mazısı var, Kore mazısı var, Amerikan mazısı var vesaire.
Birçok türü var. Hangi mazıyı kullandığınız sizde sır.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Fazla yenirse o da hafif zehirli. Yani kişinin gidip de hemen...
Dozajı ayarlamak lazım.
Şimdi mazı kara ardıca benzer.
Onu da siz biliyorsunuz zaten.
Kara ardıç çok zehirli.
Hı hı.
Yaprağa benzer. Bilemeyen kişi ayırt edemez.
Aman diyoruz buradan sevgili izleyicilerimize.
Yani
Bilmeden sakın kullanmayın. Çünkü dediği gibi hocamın da zehirliymiş bitki.
mazı, kara ardıç, servi yaprakları, üç bitkinin yaprağı birbirine çok benzer.
Hı hı.
Konunun uzmanı olmayan bitkiyi ayıramaz.
Ayırt edemez. Ben ayırt edemem mesela.
Yani Türk mazısıyla Amerikan mazısı da birbirine benzer.
Hı hı.
Türk mazısıyla Kore, yani bu ayrı bir konu.
Evet hocam.
Çok karmaşık çünkü bilmeyen kişi asla bu konuya girmemeli.
Çok
Mazı virüse karşı dünyada en etkili bitkidir. Her türlü virüse karşı.
siz sinüzit tedavisinde kullanıyorsunuz mazıyı.
Evet, evet.
Peki hocam kullanım periyodu nedir bu iksirin, aloe vera jelin?
Kişiye göre ağır veya kronikse, yani ne kadar akut mu, kronik mi, durumuna göre, kişiye göre, bünyeye göre kullanış süreci değişir.
Hı hı. Evet. Değişir. Ortalama ne kadardır hocam?
Değil ki eğer 2-3 ay yeterli.
2-3 ay yeter.
Evet.
2-3 ay sonunda ortalama 2-3 ay sonra tamamen sinüzitten kurtulmuş oluyor mu hastalar?
Kurtulur tabii tabii tabii.
Çok güzel.
Yine Frankfurt'ta ben yıllar önce hastanede bir problemden dolayı hastanede yatıyordum.
Hı hı.
6. kattayız.
Evet.
Bodrum 2 kat, bodrum aşağıda daha devam ediyor. Yani 1, 2, 3 kat aşağıda ameliyathaneler var hastanenin. Orada sinüzitten dolayı kronikleşmiş. Burada alnında vatandaşın kemik gibi olmuş iltihap.
Kemik gibi olmuş. Aslında kullandığımız
Bunu ameliyatı, narkoz veriyorlar, veriyorlar, fayda etmiyor. Burayı alnını kırarak o iltihabı oradan alıyorlar.
kurutuyor bir yerde hocam iltihabı.
Alnını kırarak.
Maalesef. Çok kötü, çok geçmiş olsun.
Görürsünüz bazı insanların bu alnı böyle içine oyulmuştur. Ameliyat edilir çok nadir olarak.
Evet. O sebebi o mudur hocam?
Sebebi bu. Sinüzit bu kemiği kırdıkları için Burası göz içine çöküyor.
Çok kötü. Yani o iltihap bir süre sonra kemikleşiyor, sertleşiyor.
Kemikleşiyor.
Aslında bunu şundan da ele alabiliriz. Sürekli antibiyotik kullanmak iltihabı kurutuyor ve bu kiste de çevirebiliyor.
Antibiyotik kullandıkça bağırsaktaki faydalı bakteriler yok olur.
Hı hı.
Faydalı bakteri yok olursa yerine zararlı bakteri ve mantarlar yerleşir.
Bilinçsiz kullandıkça.
Zararlı bakteri ve mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler bağırsakları yakar. Bağırsaklar yanarsa, kavrulursa yeterli ve kaliteli enzim salgılayamaz. Enzim oranı azalırsa histamin oranı yükselir. Histamin oranı yükselirse kişide polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen vesaire gibi alerjik hastalıklar, deri hastalıkları, sinüzit vesaire ortaya çıkar.
Hı hı. Hepsi ortaya çıkar. Bu sizin ürünlerinizle tüm sinüzit sorunlarını ortadan kaldırıyorsunuz. Ortalama 2-3 aylık zamanda.
Evet, evet, doğru.
Hocam peki kısaca geçiyorum ben çünkü konumuz çok fazla. Göz problemlerine gelirsek.
Evet.
Göz problemlerini bir sıralayabilir miyiz? Nelerdir?
Mesela glokom, göz basıncı.
Hı hı.
Gözde basınç oranının yükselmesi, gözü elma gibi düşünelim. Nasıl ki elmanın etrafında bir kabuk var, gözün de etrafında böyle bir ağ tabakası var.
Hı hı.
Kan dolaşımı. Çok yoğun bir ağ şeklinde kan dolaşımı var.
Evet.
Şeker hastası veya başka kalp damar rahatsızlıkları olanlarda kılcal damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme olursa gözün şekli bozulur.
Hı hı.
Dışarıdan gelen ışığı sarı noktaya yansıtamazsa, makula denen noktaya, görme anormallikleri başlar.
Evet hocam.
Ben de yıllar önce doktora gittim. Gece araba sürerken ışığa baktım da etrafında halka görüyorum böyle. Doktora dedim ki ya bende böyle bir hasta var. Dedi ki silindir, silindir.
Nedir o hocam?
Ne silindir dedim ya. Dedi ki 10.000 kişide bir kişi de olur. Ne olacak? Ameliyatı yok, tedavisi yok, hiçbir şey yok. Çözüm yok.
Öyle bir de rahatsızlık.
Ne olacak? Gözün şekli bozuluyor. Elma şeklindeki olan göz hafif sıkışırsa
Görme bozukluklarına yol açıyor.
görme bozukluğu. Dedim ben tedavi ederim, problem değil. Arada sırada ben iksir içiyordum da önemsemiyordum yani ihtiyacım yoktu.
Hı hı.
6 ay iksir içtikten sonra, iksir bu. Limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal içerir. Tekrar doktora gittim. Tekrar muayene eder misiniz dedim. Ederiz. Baktı.
Ortadan kalkmış.
Şaşırdı. Dedi ki dosyaya getirin bana. Baktı. Allah Allah, inanamıyorum dedi. Niye inanamıyorsun dedim. Silindir yok. Nasıl yok dedim. Ben de bilemiyorum.
Hocam doktorları bile şaşırttınız.
Hemşirelere dedi ki bu adam ne yaptı, ne oldu? Yanlış bir şey mi yaptınız vesaire. Araştırma yok. Dedi ki ben bu işi çözemedim. Çözemezsiniz dedim. <laughs> Ben çözerim, çözemezsiniz.
Bunu ben çözdüm sadece.
<laughs>
Bunun sırrı da bende diyorsunuz. Aslında iksirden bahsediyoruz. Tek bir iksirden bahsediyoruz. Birkaç iksirimiz daha var ama sizin bulmuş olduğunuz bu iksir A'dan Z'ye vücudumuzla ilgili tüm rahatsızlıklarımıza fayda sağlayabilecek bir iksir.
Bütün damarlar açar. Bütün damarlar. Evet. Geçen bir beyefendi geldi. 35 yaşlarında Mehmet isimli.
Hı hı.
Trigliseritini 900'den aşağı düşüremiyor. Trigliseriti 100 olsun, 150 olsun, 160 olsun.
Hı hı.
Bu 900'den aşağı düşmüyor. Kolesterolü 300'lere fırlamış.
Ciddi bir oran mıdır hocam?
Tabii tabii çok tehlikeli yani.
Hı hı.
Ve saat 6 dedi mi, 4 dedi mi vatandaşta görme anormalliklere başlıyor. Flu görüyor her şeyi.
Her şeyi flu görüyor.
Böyle sinek uçuyormuş gibi glokom başlangıcı.
Öyle bir de rahatsız ediyor aslında.
Değil mi?
Bir yerde bir şeyler uçuşuyormuş gibi görürüz.
Sinek uçuyor. Bir şeyler uçuyormuş gibi görüyor, flu görüyor, tam görmüyor, net görmüyor.
Hı hı.
İşten çıkmış, eve mahkum. 4'ten sonra dışarı çıkarsa anormallik başlıyor.
Araba da kullanamaz.
Görme rahatsız, araba kullanamıyor. İşten çıkmış, dedi ki ya benim dedi probleme çözüm bulunamıyor. Tansiyonu, kolesterolü, şekeri yeni başlamış, lipid, trigliserit vesaire bir sürü problem var ama en önemlisi de görme anormalliği.
Hı hı.
Dedim ki bütün problem kanın, insanın kanı aynı arabanın yağı gibi düşünün. Arabanın yağını değiştirmezseniz kirlenen arabanın yağı motora zarar verir, motoru bozar.
Zarar verir.
Sizin de kanınız kirlenmişse göze zarar verir.
Evet hocam.
Tedavi ederiz dedim. Sabredersen doğru besleneceksin. Peynir yok, siyah çay yok, kahve yok, kola yok, fanta yok. İksir, aloe vera jel, damar çayı, enfeksiyon çayı. Bizim ürünleri kullandı.
Evet hocam.
6 hafta sonra görme anormalliği denen bir şey kalmadı. Normala döndü. Trigliseridi, tansiyonu, kolesterolü hepsi düştü.
Yani bu iksiri kullandı 6 hafta boyunca ve sonra da hepsi ortadan kalktı. Çok teşekkür ediyorum ben size hocam. Ağzınıza sağlık diyorum. Evet sevgili izleyiciler, kısa bir ara sonrasında mucizevi bir ürünle tekrar karşınızda olacağım.